Sevgili öğrenciler, Devran Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Martı Online Deneme Sınavı'nın 5. Sınıf matematik sorularını çözeceğiz. İlk sorudan başlıyoruz. Arkadaşlarla penaltı atma yarışması yaptık. Yarışmada ben birinci oldum. Attığım 125 penaltının %68'ini gole çevirdim. Buna göre yarışmanın birincisi olan Gökhan kaç tane gol atmıştır? Gökhan 125 tane penaltı kullanmış. 125'in %68'ini bulacağım. Ne yapıyordum ben böyle sorularda? Alttakine bölüp üsttekine çarpıyordum. 125 100'e bölebiliyor muyum tam olarak? Hayır. O halde ben 125 ile ilk önce 68'i çarpacağım. Çarpalım. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 2 16. 4 daha 20. Elde var 2. 8 kere 1 8. 2 daha 10. 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 2 12. 3 daha 15. Elde var 1. 6 kere 1 6. 1 daha 7. Topluyorum şimdi. 0, 0, 5, 8. 8500'ü şimdi kaça bölüyorum? 100'e bölüyorum. 1 0 gitti. 1 0 kısa yoldan bölme. 1 0 daha gitti. 1 0. 85'te bir kaç defa var? 85 defa. Cevap neymiş? 85 tane gol atmıştır. Yeşim Hanım'ın dondurmacının aldığı dondurmanın %21'i muzluymuş. %49'u sade, 10'da 3'ü kakaoluymuş. Yazdım. %21'i muzlu. %49'u sade. 3 bölü 10 yani 10'da 3'ü neyleymiş? Kakaoluymuş. Diyor ki dondurma çeşitleri en çok alınandan en az alınana doğru aşağıdakilerin hangisini doğru olarak sıralanmıştır? Bakacağım ben. Sıralama yaparken ben size ne söylemiştim? Ya payı ya paydaları birbirine eşitleyin demiştim. Ben şimdi buraya bakarsam bunun paydası 100, bunun paydası 100. Ben bunu acaba 100 yapabilir miyim? Yaparım. 10'la genişleterek. 10'la genişlettiğim zaman hem üstü hem altı çarpıyorum. Ne geldi burada? 3 kere 10, 30, 30 bölü 100. Bu da %30'uymuş. En çoğunu benden istiyor. Büyükten küçüğe doğru gitmemi istiyor. Hepsinin paydası 100. Ne demiştim ben? Paydaları eşit ise payı büyük olan büyüktür. Payı en çok hangisinde büyük? %49'da. O zaman en büyüğü hangisi? Sade. Sonrası %30 yani kakaolu. En küçüğü hangisi? %21 yani muzlu. O halde cevabımız D seçeneğidir.
Üçüncü soruya geçiyoruz. 0, 5 ve 7 rakamları kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı en büyük sayı yazılacaktır. Bu sayıların sırasıyla %42'si, %50'si, %64'ü ve %88'i alınacakmış. Elde edilen sonuçlarda aşağıdaki bulmacada yatay, dikey ya da çapraz olarak karalanacakmış. Buna göre karalama yapıldıktan sonra bulmacada geriye kalan rakamların toplamı kaçtır? Sırasıyla ben 0'ı, 5'i ve 7'yi kullanacağım. 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı sayı elde edeceğim. Kaç olur? Hepinizin de söylediği gibi 750. Ben ilk önce 750'nin %42'sini bulayım. Ne yapıyorum? 100'e bölüyorum, 42 ile çarpıyorum. Çocuklar uzun uzun yapmayacağım işlemleri, cevap direkt 315 geliyor. %50'sini, %50'si demek direkt yarısı demektir değil mi? 750'nin %50'si. 100'e bölüyorum, 50 ile çarpıyorum. Hangisini önce yapmak isterseniz yaparsınız. İster ilk önce 50 ile çarparsınız, sonra 100'e bölersiniz. Sana kalmış bir şey. Yarısı nedir? 375. 750'nin %64'ü. 100'e bölüyorum, 64 ile çarpıyorum. Ne geldi buradan? 480. Ve 750'nin %88'i. 100'le bölüyorum, 88'e çarpıyorum. Ne geldi? 660. Şimdi ben burada çaprazda olur, dikeyde yatayda bulup karalamaya çalışacağım. Şuradan 315'i buldum değil mi? Bu gitti. 375, bakın böyle çaprazlama gitti. 480'e bakın aşağıdan yukarı doğru şöyle bulabildim. 660'ı da yine çaprazlama aşağıdan yukarı doğru buldum. Geriye kalanlar benden istiyor şimdi. Geriye kalanlar 0, 2, 0. Üstte 2 kaldı. Aşağıda 9 kaldı. Burada 2 kaldı. Burada 5 var. 2 var, bir de 9 var. 5, 2, 9. Toplarım hepsini. 2, 9 daha 11. 11'e 2 ekle 13. 13'e 5 ekledik 18. 18'e 2 ekledik 20. 20'ye 9 ekledik. Cevabımız kaçmış? 29. Evet. Melis kareli kağıtta A noktasını 3 birim sağına, 4 birim aşağısına Y noktası çiziyor. Melis daha sonra A ve Y noktaları birleştirip AY ışınını oluşturuyor. Melis'in yapmış olduğu çizim aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi çocuklar A noktasından başlayacağım. 3 birim sağa ineceğim. Mesela şundan gitmek istiyorum. A'dan 3 birim sağa. 1, 2, 3. 3 birim sağa gittim. 4 birim aşağıya. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 birim aşağıya geldim. Ben A'dan Y'ye bir tane ışın oluşturuyormuşum. Şimdi ilk önce neyle başlamış? A'dan Y'ye demiş. Yani başlangıç noktam neresiymiş? A noktası. O halde ben buraya başlangıç noktası olarak çizdim. Nereden geçti? Y'den. Cevap direkt D seçeneğidir.
Yukarıdaki kelebeğin güle göre konumu aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bana kime göre demiş? Güle göre dediği için ben gülden başlayıp kelebeğe gideceğim. Gülden başladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim yukarıya çıktım. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim soluna gittim. Cevabımız hangisi geliyor? B seçeneği geliyor. Evet, şimdi bu soru devam ediyoruz. A, B, C, D, E ve F yerleşim yerleri arasındaki karayolları kareli kağıda doğru parça ile yukarıdaki gibi çizilmiştir. Buna göre doğru parçalarının hangisi AB doğru parçası ile eşit uzunluktadır? Çocuklar şimdi bu AB'ye baktığı zaman düz, yani şu BC gibi değil, değil mi? BC gibi olsa siz direkt bunu sayardınız ama bu öyle değil. Siz bunu şu an net bir şekilde sayamazsınız. O zaman böyle sorularda her zaman üçgen oluşturmaya gidin. Ben şunu biraz daha büyüteyim size. Şimdi üçgen oluşturarak gidersek daha güzel olur. Buraya bakarsam AB'den bir tane üçgen oluşturdum. Dikey 2 birimdir, yani 2'ye 1, 2, 3, 4, 2 ve 4 olmak üzere uzunlukları var değil mi? 2'ye 4. Ben şimdi bunun gibi başka bir tanesi bulmaya çalışacağım. Mesela EF'den gidiyorum. Bakın EF'de yine ben üçgen tamamlayacağım. Bakın kısa kenarı 1, 2 birim, uzun kenarı 1, 2, 3, 4 birim. O halde aynı oran aynı şekilde olduğu için bununla EF ile AB'nin uzunlukları birbirine eşittir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Noktalarla oluşturulacak açılarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Bana demiş ki B, C, D dik açıdır demiş. Şimdi ben B, C, D'yi çizeceğim. Şöyle bir dakika kalem alayım. B, C, D çizdim. Bakın dik açımı tam dik gelmiş değil mi? Yatay ve dikey birbirine tam dik gelmiş. Dik açıdır. Doğru. E, C, D demiş. Şimdi şurayı şöyle bir temizlemek istiyorum ilk önce. E, C, D geniş açıdır. Çizdim hemen. E, C, D. Bakın geniş açı mı? Değil, değil mi? Dik olan açıdan küçüktür. Yani burası dar açıdır. Bu yanlış. A, B, C demiş. Dar açıdır. Tekrar burayı bir temizleyeyim daha net görün diye. A, B, C. A, B, C. Baktığım zaman bu geniş açı gelir değil mi? Bakın 90 dereceden büyük gelmiş. Burası da geniş açıdır. Bu da yanlış. Doğru, yanlış, yanlış. Cevabımız A seçeneğidir.
Ebru, EB ile RU doğru parçalarını paralel olacak şekilde doğru parçaları çiziyor. Buna göre Ebru'nun yapmış olduğu çizim aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yani EB'ye paralel gelecek. Ben size demiştim paralelliği bu kitaplık rafı gibi düşünün, tamam mı? Asla yolları birbiriyle kesişmiyorlar. Şimdi bakarsak burada direkt aslında gözümüze gelen seçenek C seçeneğidir. C'de baktığında sen bunu uzattığın zaman şöyle. Bakın asla kesişmiyorlar değil mi? Aynı hizada gidiyorlar fakat asla kesişmiyorlar. Mesela buraya bakarsak EB böyle gidiyor ya. RO da bu şekilde gitmeye devam edecek değil mi? Kesişirler. EB bakın böyle gitsin mesela. Bu da devam eder gitmeye. Bu da böyle gelirse kesişirler. Bu da gitti. Baktığınız zaman RO şöyle devam etsin. Zaten bunlar kesişiyorlar. Paralel olması için asla kesişmemeleri gerekiyor. O halde cevap C seçeneğidir. İsmail bir iş yerine ait merdiven ve bu merdivenin yanındaki engelli rampasını kareli kağıdı yukarıdaki gibi çiziyormuş. İsmail'in yapmış olduğu çizimle ilgili aşağıda verilen sembolle gösterimlerinden hangisi doğrudur? Yani bana diyor ki dik gelenleri bulun diyor. Baktığımızda C ile B dik değil değil mi? Paralel gelmişlerdi birbirine. Bakın asla kesişmezler. Mesela şurada bakarsak E'ye tam dik olacak hangisi gelmiş? Hangi doğru gelmiş? D seçeneği. Yani E diktir D'ye deriz. Cevap B seçeneğidir. Bir fabrikada 148 tane kutu deodorant üretilmiştir. Her kutuda 32 tane deodorant bulunmaktadır. Buna göre fabrikada toplam kaç tane deodorant üretilmiştir? 148 tane kutu varsa her kutuda da 32 tane varsa mantıken benim bunu çarpmam gerekiyor değil mi? 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 4 8, 1 daha 9 gitti. 2 kere 1 2. 3 kere 8 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 4 12. 2 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 3 kere 1 3. 1 daha 4. Hepsini topluyorum. 6, 13 elde var 1. 2, 4 daha 6. 1 de elde var 7. 4'ü de indirdik. 4736 geldi. Cevabım C seçeneğidir. Efe yukarıda modellenen kesre denk iki tane kesir yazıyormuş. Yazdığı kesirler de burada. Buna göre yıldızla şu daire sembolü diyelim. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi ben şu kesiri ilk önce bir yazmak istiyorum. Bu kesir bir kere bir tanesini tamamını boyamış. Bir tamam benim elimde var. 2, 4, 6, 8, 10 tane var. Kaçını boyamış? 3 tanesi. Benim aslında buymuş. Buna denk. Şimdi ben şunu oluşturmak istiyorum. Bunu oluşturmak isterken bakın tam kısım var. Zaten genişletme ve sadeleştirme yaparken tam kısma dokunmuyorum. Üstü 9 yapmaya çalışacağım. 3'ü neyle genişletirsem 9 olur? 3 ile genişletirsem. Çarptım, genişlettiğim zaman tam kısmına dokunmam. 3 kere 3 9, 3 kere 10 30. O halde benim yıldızım ne geldi? 30. Bu benim yıldızım. Şimdi Bir de diğer daireyi bulalım. Kesrim 1 tam 3 bölü 10'du. Ben bunu ne yapmaya çalışacağım? Paydasını 110 yapmaya çalışacağım. Çünkü benden bunu istemiş. 110 yapmak için benim bunu 11 ile genişletmem gerekir. 1 tam 33 bölü 110 geldi. O halde üstteki daireye de ne bulmuş oldum? 33 buldum. Bana ikisini toplamamı söylüyor. 30 ile 33'ü toplarsam 63 geldi cevabım. Yani D seçeneğidir. Sema ödevlerinin 4'te 1'ini ya da 1 bölü 4'ünü cuma, 5 bölü 12'sini cumartesi günü yapmıştır. Sema geriye kalan ödevlerini de pazar günü yapmıştır. Şimdi geriye kalanları bana soruyor. Pazar günküleri. Ne yaparım ben? İlk önce bana verilenleri toplarım. 1 bölü 4 ile 5 bölü 12 toplarım. Kesirlerle toplama yapmak için, toplama ve çıkarma yapmak için kuralım neydi? Paydaları eşitlemekti. 4 var, 12 var. Ben bunu kaça eşitlerim? 3 ile çarparsam paydamız 12 olur. 3 kere 1, 3. 3 kere 4, 12. 5 bölü 12. Toplarsak kaç geldi? 8 bölü 12'sini cuma ve cumartesi günü yapmış. Şimdi pazara ne kadar yapmıştır? Çünkü geri kalanını pazar günü yapıyor. Paydamız 12 olduğu için tamamı 12 bölü 12'dir. Ben tamamından 8 bölü 12'yi çıkarırsam paydam 12 olarak yazılıyor. 12'den 8 çıktı, 4 kaldı. 4 bölü 12. Şimdi bakıyorsunuz şıklar 4 bölü 12 yok. Ben size şunu söylemiştim. Her zaman size en sade halini sorar demiştim. 4 bölü 12'yi sadeleştirebilir miyim? Evet. Her iki tarafı 4'e sadeleştirebilirim. 4'ü 4'e böl 1. 12'yi 4'e böl 3. Cevabım neymiş? 1 bölü 3. Kitap okumayı çok seviyorum. Bir araştırma yaptım. Dünyada 129 milyon 864 bin 880 tane kitap varmış. Okan'ın paylaştığı bilgide 9 basamaklı bir sayı yer almaktadır. Bu sayının binler bölüğündeki 3 basamaklı sayı ile milyonlar bölüğündeki 3 basamaklı sayının çarpımı kaçtır demiş. Şimdi sayımızı ilk önce bir yazalım. 129 milyon 864 bin 880. Çocuklar burası birler bölüğü, burası binler bölüğü. Bakın 864 bin demiştim. Binler bölüğü. Burası milyonlar bölüğü. Ne demiştim? 129 milyon. Milyonlar bölüğü demiştim. Bana binler bölüğündeki yani 864 ile milyonlar bölüğündeki 129'un çarpımını istiyor. 864 ile 129'u çarpın. 9 kere 4 36 elde var 1. 9 kere 6 54. 1 de elde var. Pardon 36 demiştim. Elde var 3. 6 kere 9 54. 3 de elde var 57'nin 7'si. Elde var 5. 8 kere 9 72. 5 daha 77. 2 kere 4 8. 12 elde var 1. 16 1 de elde var 17 demiştik. 1 kere 4 4. 1 kere 6 6, 1 kere 8 8. Bir daha şurada bakmak istiyorum. 9 kere 36 elde var 3. 6 kere 9 54. 3 daha 57'nin 7'si elde var 5. 8 kere 9 72. 5 elde var 77. Tamam. Pardon, şuradan bir tane kaydırmayı unutmuşum gençler. Ne yapmıştık orada? 864 demiştik. Şimdi hepsini toplayalım. 6 buradan geldi. 5 buradan geldi. Elde var 1. Buradan ne geliyor? 4 geldi. Buradan baktık. 1 geldi. 8 1 daha 9 elde var 2 idi. 2 ile 11 geldi. Ne geldi? 111.456. Cevabımız B seçeneğidir. Sıradaki sorumuz. Dedem köydeki tarlayı yukarıdaki gibi 6 eş parçaya bölüp sebze yetiştirmek istemektedir. 6 parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dedemin hangi bölgede hangi sebze yetiştirdiği resimde gösterilmiştir. Tarladaki domates ekili bölge kesir olarak yazılacaktır. Domates ekili bölge benden burayı istiyor. Hangisini gösterir? Kaç parça ayırmış? 6 parça ayırmış. Paydamızı 6 yaptım. Domates ekili bölge 1, ikinci bölge değil mi? 2 bölü 6. 2 bölü 6 bir basit kesirdir. Yani 0 ile 1 arasında olacaktır. C seçeneği bir kere kafadan gitti zaten. Buraya bakarsak 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölmüş, bu da gitti. Şimdi buna baktığımız zaman 2 bölü 6. Burada baktığımız zaman burası 1 bölü 6'dır değil mi? Çünkü 1 birim ilerlemiştir. Bana 2 bölü 6 lazım. Ben bunu sadeleştirebilir miyim? Evet. 2 2'ye böl 1, 6 2'ye böl 3, 1 bölü 3'tür değil mi? Hangi seçenek gelir o halde? D seçeneği. Çünkü 3 parça ayırmış. 1, 2, 3. 1 birim ilerlemiş. Cevap D seçeneğidir.